Herkese selam. Bu ilk videom yeni telefonumla. Ay çok net çekiyor ya bu her şeyi. Şu an yani yüzümdeki, gözümdeki bütün noktalar, siyah lekeler, her şey ortada. <laughs> Neyse, bugün birazdan diyetisyene gideceğim. Bakalım kilo vermiş miyim? Göreceğiz. Kilo vermişsem kendimi ödüllendirmek isterim. Bir künefeciye gitmek isterim özikizlere. İnşallah. Ama tabii ne kadar kilo vermişsem o da var. 2 kilo falan verdiysem bir haftada da 2 kilo zor. Hadi bir olsun. <laughs> 1 kilo verdiysem gideceğim. Sürekli et yemekten bıktığım için bu hafta tam listeye uyamadım ama bakalım gidip göreceğiz. Geldik Milk Hoca'nın ofisindeyiz. Birazdan kader anı. Hep birlikte göreceğiz neler olacağını. Ya bunun renk ayarında bir şey mi var ya? Çok siyah çıkıyorum sanki.
Şey, YouTube videosu bu.
Ha, o yüzden.
Evet.
Ayşe Hanım'ın protein diyeti vardı, yaramazlık yapmış. Buna rağmen kaç kilo vermişsiniz?
1 kilo.
100 gram. Alkışa alamıyoruz.
<laughs> Videolar.
Geri dolu.
Teşekkürler.
<laughs> İnebilirsiniz.
Künefeci yalan oldu. Yemek yiyorsun. Çorba içiyorum ben, mısır çorbası. Aslında mısır yasak ama canım istedi. Et falan yemek istemediğim için hala sebze aldım. Haşlanmış. Yanına da yoğurt söyleyeceğim şimdi. Bu çorba da güzelmiş bu arada.
Ya ben ne diyorum öyle diyor ya.
Sebze. Buna şimdi acı dökeceğim, metabolizmam çalışsın. Yoğurt istemiştim ama henüz gelmedi. Buna hiç yağ yok dökmemişler ya, azıcık dökeyim. Biraz da limon dökeyim hatta. Ay çok döküldü. Ben çok döküldü. Yiyoruz. Tadıyoruz. Güzel haşlansın demiştim, haşlanmış. Bir yoğurdu getirmek bu kadar zor olamaz ya. Yoğurt bu mu?
Evet.
Güveç gibi bir şeyin içinde vardı.
Maalesef artık açık veriyorlar.
Tamam. Yoğurda bak. Bir kere ben bu kadar yoğurdu nasıl yiyeyim ya? Yarısını paket yaptırırız. Güveç gibi bir şeyin içindeydi. Söyleseler de o zaman bana güveç de vermeyeceğiz diye ya. Beni de öyle gözüküyordu.
Yiyecek mi? Ne bakıyorsun o zaman ağzıma ağzıma? <laughs>
Bakamaz mıyım?
Güzel ama. Hazır ton aldık.
Ha, haşlanmış böyle de var.
Bunu aldık. Tamam. Hani. Hayır, onları haşlanmış da olsa öyle yiyemiyorsun. Bak hazır taze yiyip tüketebileceklerimiz. Bunları da yiyemezsin. Patlıcan var da o kızartma diyor. Yaprak sarma var.
Bunlar olmaz mı?
Etli kuru fasulye olmaz o. <laughs>
Etli nohut diyor.
Ama etli onlar.
Olmaz.
Nohutlu bol diyor bak, bu olabilir. Bunun içinde et yok.
Hı.
Bunu alabilirsin.
Al, at, at bir tanesini.
Ya ben sebze arıyorum. Sebzesi de olacaktı bunların. Meksika fasulyeli var. Ama bu da şey sebze değil ki.
Bir de ondan al. Bir tane de ondan al.
Aa, sebze bulalım gel. Oo. Bunu beğendim. Güzel çıkıyorum. Demek ki güneşte çekmek lazım. Sabahtan beri çektiklerim böyle bir karanlık bir acayip çıkmıştı. Kahve içiyorum. Galeri cinse gel. Galeriye. Ben en son markette video çekiyordum ya. Unuttum. <laughs> Bakayım aldıklarımıza. Şu poşeti versene be. Aldıklarımıza bakacağız. Gösteriyorum. Bakıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle hazır yemekler aldık. Ekmek. Bu peynir benim. Peynirimi çantama koyayım da bari karışmasın. Ton balığı. Bu kadar. Pek de bir şey almamışız. Ne kadar tutmuş? Pek de bir şey almamışız ama. Bir dakika. 374 lira tutmuş. Çünkü kahve almışız. Hani kahve nerede? Bir dakika düşmesinler. Kahve. Heh. Zaten bu saatte 150 lira ama ne? Pazara gidiyorum. 100 liram var. Bakalım neler alacağız, ne kadar harcayacağız. Hep birlikte göreceğiz. Mantar alayım. Bunlar ne kadar? Yarım kilo alabilir miyim? Kırmızı pancar değil mi bunlar? Tamam, bundan alacağım. Seç. Var var. Seçiyoruz. Kilosu 10 liraymış.
Maydanoz 2 tane 5.
Çilik de var.
Yarım kilo çilek. Kivi ne kadar? 20. 20 lira. Somon var. Bunlar var. Bugünkü konuk oyuncumuz Talha. <laughs> Şimdi aldıklarımızı gösterelim. Son kalan paramla <laughs> Brüksel lahanası aldım. 25 liraydı. 20 liram kalmıştı. Bunu aldım.
Ey baba.
Meyve olarak çilek aldım. Çilek yer misin Talha?
Evet, seviyorsun.
Tamam, çilekleri yıkayalım şimdi. Sebze olarak bu mesela hiç hesapta yoktu. Bak, semizotu biliyor musun bunu?
Bir yana oyna.
Evet. Semizotu aldım. Ve yine sebze olarak istiridye mantarı aldım. Bunun kilosu 40 liraydı. Yarım kilo aldım, 20 lira.
Ye baba.
Semizotu 15 liraydı. Brüksel lahanası 20 dedim zaten. Şu çileklerin kilosu 40 liraydı, görmüşsünüzdür. Yarım kilo aldım ben. Bu da somonumuz. Öyle yapma ama. Bir dilim somon kilosu 200 liraydı. 50 liraya geldi bu. Bir de yeşillik var. Bunu görmüşsünüz. Bir tane tere aldım. Şunu çok seviyorum ben. Kırmızı pancar hem kan yapıyor, sağlıklı falan. Hem de böyle haşlıyorsun, doğruyorsun. İster limonla, böyle zeytinyağıyla, isterseniz yoğurtla falan yiyebilirsiniz. Hem lezzetli hem sağlıklı bir şey. Sadece sebzeler bir tık fazla oldu. Çünkü ben zaten 6 yemek kaşığı yiyebildiğim için mesela bu bana 3 gün gider.
Evet.
Bu da 3 gün gider. Kaldı. O etti bir hafta zaten yani. Öbür haftaya kadar. Bakalım pişirme şeylerini sıralayacağım şimdi ben onların. Şimdi Talha'ya biraz meyve yıkayalım. Yani demem o ki tabii ki de 100 lira yetmedi. 100 lira nakit olarak verdikten sonra işte son kalan 20 lira Brüksel lahanasından verdim dedim ya. 50 liradan balığı karttan çektim. <laughs> Artık pazarlarda da kart geçerli. Şimdi biraz evi toparlayalım. Talha biraz süpürge yapacağız. Buralar çok pislenmiş. Hazır mısın? <laughs> Şimdi şunu alayım. Hava o kadar güzel ki gerçekten şu an. Ben zaten 3 gündür falan petekleri kapattım da. Kombiyi yani. Şunu dur. Şöyle katlayalım. Artık şu koltukları ayırmak istiyorum. Bakalım. Hala yardım et. Evet. Hadi koy kitaplığa.
Ah.
Yeri orası değil diye kitaplığa koy.
Yes, it was.
Dur. Tamam koy, herhangi bir yere fark etmez. Allah.
Ah.
Şimdi ay bu şanslının yastığı.
Acaba orası iyi.
Hep kıl tüy olmuş, onu elleme.
Biraz söylesen.
Şanslının yastığı o. Evet.
Şuna kıçı var orada. Orada.
Şuraya koyalım, dur. Şöyle.
Arı, pardon yardım.
Evet pardon, yere yastık konmaz, oraya koy.
Çatı olsun, çatı orada. Abi ki, orası kina burada.
Her yerde şansının kılı tüyü.
Evet.
Bu yıkanacak, tamam mı?
Evet.
Bunu yıkayacağız.
Ah.
Bunu şöyle atalım. Zıplama zıplama. Dur bunu döndürelim şimdi.
Gördüm.
Şöyle döndürelim.
Aa.
Ay Talha.
Ne?
Altı çok tozlu bunun.
Bakayım. Ay.
Baksana, dur süpürgeyi açalım.
Bak yaptım.
Şöyle. Bak.
Bu ne?
Bunu al. Tut bunu.
He, aslında bunu nasıl sürdü?
O kalmış orada, düşmüş oraya.
O he.
Yazık yazık yapma.
Ay, işte burada yazı evi ama yazı korkuyor.
Şimdi şunu kapatayım. Şöyle. Şanslı. <laughs> Nereye gidiyorsun? Şöyle yapacağım. Çok da duvar kenarına itmeyeyim de. Yastıkları koyacağım çünkü. Şimdi şu sehpayı buraya çekeceğiz. Bu da demek oluyor ki artık yemekler burada yenecek. Hani sen hiç yememişsin çileklerden, çilek yiyeceğim dedin. Doldurduğu gibi, olduğu gibi duruyor bunlar. Niye yemedin? Hiç yememişsin. Şöyle süpürelim.
Aslı, bana bunu bassana.
Efendim. Ne?
Bana bunu bassana, hem açıyor hem bakıyor.
Neden bastın? <laughs> Allah'ım, video mu çekiyorsun sen?
Bakıyor ama bakıyor basıyor.
Basma basma bir daha.
Yardımsever hem misafirperverdi.
Evet. Geldim akşam yemeği saati.
Sadece kendi için değil, milleti, ülkesi için de üretir.
Malum menümüzde somon var. Menümüzde somonumuzu yapacağız. Bunu alıyoruz.
Çünkü biz tek yürek olduk mu tüm zorlukları aşarız.
Banyoyu falan temizledim deminden beri.
Herkes bilir.
Katıla çektim video.
Vakıfbank daima seninle.
Şuradan tuzu alın geleyim. Şöyle bir dilim somonumuz. 50 lira bu.
Mis gibi kokusu kalır. Ferosum bilirsin.
Tuzluyoruz.
Ürünleri bebeklerinizin narin
Diğer tarafını da tuzlayalım.
yılda toplam 40 binden fazla testten
Şöyle çok az. Aslında yağ bile gerek yok biliyor musunuz? Somon zaten yağlı bir balık ama şöyle zeytinyağıyla
İçiniz rahat eder.
gezdirebiliriz.
Eczacıbaşı'nın vitamin ve mineral markası C vitaminleri ve çinko ile aradığın Evde, ofiste, her yerde aradığın meslek.
Atacağım tost makinesine. Zaten bir 15-20 dakikada falan oluyor. Tavada da yapabilirsiniz. Tost makinesinde böyle yağ falan da çıkıyor ya, akıyor şuradan.
Regl doğal Obefol içeriğiyle yenilenen Molped Pure Soft.
O yüzden daha şey geliyor bana, sağlıklı geliyor.
Cildinize %100 iyi gelir.
Burada da, bu da niye burada derseniz atacağım şunun içindekileri artık da kurumuşlar.
Eczacıbaşı'nın mineral markası Prime zengin ürün ailesiyle de her anında aradığın destek.
Salatada da ne var bunda? Roka vardı dünden. Balık rokasız olmaz tabii ki.
Günümüzde Türkiye'de 5 saniyede
İşte bugün tere almıştım. Biraz domates salatalık var.
tertemiz oluyor.
Şöyle ortaya karışık karma bir salata yapacağım.
5 saniyede etkili güç.
Gösterim yapınca. İşte salatam.
O en büyük sorunlar. Ama yalnız değiller.
Soğan, domates, salatalık, zeytinyağı. Aa, limon.
Yanlarında en yumuşak dostları var.
Yarım limonum vardı şurada, onu da bir sıkayım.
En yumuşak tuvalet kağıdına ihtiyaç duyduğun her an en iyisi Selpak kullan.
Salatanın içine limon kabuğu koymayı seviyor musunuz ya? Ben çok seviyorum. Limon kabuğu.
Günümüzde Türkiye'de 5 saniyede bir kalorifer peteği tertemiz oluyor.
Doğrarım limonun kabuğunu da. Böyle.
Bırak şöyle. Güç. 5 saniyede etkili güç. Petekler dahil.
Makineye çamaşır atmıştım da. Durdu galiba. Gidelim çıkaralım. Aynen durmuş. Gördüğünüz gibi şuradaki sehpayı aldığım için buraya şimdi rahat rahat geniş geniş çamaşır serebileceğim.
Buluyoruz.
Zalim İstanbul.
O açıdan da iyi oldu.
Hafta içi her akşam TV2'de.
Şunları.
Yerden sağ. Kızın üniversite işini ne yapacağız Orhan?
Bu yeşil örtüyü kaldırıp bu yeşil koltuğa sereceğim bunu.
Mutfaklarda akıllı teknoloji estetik buluştu, yeniliğe yer açıldı.
Kurusun da bir. Şöyle bakalım.
Ankastre, F, Z.
Nereye asayım ya ben bunu? Askılı alsam olur mu acaba? Ya da şöyle asayım bir. Biraz şurada şöyle bir kurusun. İnşaata gittim ya iş görüşmesine. Üstüme başıma hep beton nereden geldiyse öyle bir şeyler gelmişti yani.
Karşınızda Teranatur. Kışın etkilerini pas geçiren pastil. Teranatur Mayıs papatya'ya destek olur.
İşte ben şunu uzun şeyleri uzun tarafa, kısa şeyleri kısa tarafa seriyorum.
Teranatur. Kışın etkilerini pas geçiren pastil. Eczanelerde.
Yeni Cif Krem.
Bayağı uzun bir video oldu ya. Hadi bakalım edit zamanı. Bitki çayımı içip videoyu editleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.